Her provayı iple çektim diyebilirim ve her geldiğim provada bir önceki provaya göre çok çok daha heyecanlıydım. Yani gelinlik bitmeye yaklaştıkça, üzerindeki detaylar da oturdukça çok keyifli bir süreçti. Eğlenceli ve tam istediğim gibi geçti bütün prova süreci. Merhaba, ben Nazlı, editörüm. Ankara'ya yeni taşındım. Faike Hanım'la ben referans üzerine tanıştım. Daha önce gelinliğini, hatta seneler önce eh, dikmiş olduğu bir tanıdığım vasıtasıyla tanıştım kendisiyle. Önerdi. Hatta Ankara'da hiçbir yer bilmiyorum. İlk geldiğim gelinlikçi de kendisi oldu. Başka da bir yer arayışına girmedim zaten kendisiyle tanıştıktan sonra. Her şey benim için çok mükemmeldi. Buraya ilk geldiğimde beni Faike Hanım ve Güler Yüzlü ekibi çok güzel bir şekilde karşıladı. Kendilerinin ilgileri, alakaları, geldiğim provalardaki bana karşı davranışları, hani her şey baştan sona kadar çok güzeldi. Çok keyifli geçti provalar. Hatta buraya gelmeden yani her provayı iple çektim diyebilirim. Ve her geldiğim provada bir önceki provaya göre çok çok daha heyecanlıydım. Yani gelinlik bitmeye yaklaştıkça, üzerindeki detaylar da oturdukça çok keyifli bir süreçti. Eğlenceli ve tam istediğim gibi geçti bütün prova süreci. Gelinliğimde en çok hangi detayı beğendim? Aslında bunda da bütün detayları çok beğendim. Çünkü yani her şey benim tam hayal ettiğim gibi oldu. Kafamda buraya belirli bir modelle geldim. Ama Faike Hanım'ın dokunuşları bambaşka bir boyuta taşıdı gelinliği. O yüzden yani baş tepeden tırnağa her detayı benim için çok güzel oldu gelinliğimin. Faike Polat'ı kesinlikle herkese tavsiye ederim. Yani gelinlik arayışında olan, evlenecek olan herkes bence bir kere hani bir uğramalı diye düşünüyorum. Çünkü buraya girdiğiniz anda Faike Hanım'ın sizlere soru sorması, sizin bütün hayallerinizi dinlemesi, yani her detayı o kadar iyi düşünüp ince ince işliyor ki o yüzden kimsenin pişman olacağını düşünmüyorum.